Herkese merhaba arkadaşlar. Archfest iki bin yirmi dört hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konumuz var yanımızda. Mimar Fatih Demirel bizlerle birlikte bugün. Hoş geldiniz Fatih Bey, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. E, çok heyecanlıyız öncelikle sizi ağırlamaktan dolayı.
Teşekkür ederim.
Ve hemen sorularımıza geçmek için birazcık acele etmek istiyoruz.
Başlayalım.
Evet, şimdi ben size öncelikle hemen ilk sorunuzu söyleyeyim. Mimarlık kariyerinize nasıl başladınız ve süreç sizi nasıl yönlendirdi?
Şimdi öncelikle teşekkür ederim burada beni ağırladığınız için. Mimarlık kariyeri nasıl başladık? iki bin on sekiz yılında mezun olduktan sonra diğer iki dönem arkadaşımla beraber serbest mimarlık yaparak başladık aslında. Sonraki süreçte beraber iş yaptığımız arkadaşlarımızla mesleki disiplinler ve mesleki yönelimlerimiz farklı olduğunu anlayınca kendimiz serbest mimarlık yapmaya devam ettik. Şu anda İzmir'de yine daha çok, bilmiyorum belki konuşacağız, restorasyon ve eski eser üzerine serbest mimarlık üretimleri yapmaya devam ediyoruz diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Tasarımlarınıza ve kariyerinize baktığınızda restorasyon alanında başarılı olduğunuzu görüyoruz. Başarılı olmanıza katkısı olan olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Yani güzel bir soru. Bunu aslında iki noktada değerlendirmek lazım. Yani tüm meslektaşlara ve meslektaş adaylarına şu iki tavsiyeyi vermek lazım. Sadece restorasyon için değil, mimarlığın belki de her alanında bir şeyler üretenler için. Birincisi, başarılı olabilmenin yolunun iki noktadan geçtiğini düşünüyorum. Bir tanesi kuramsal bilgi. Yani doğrudan uygulamayı da yapacağız ama bir şeyi neden yapıyor olmamızın bilincinin iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Yani kuramsal olarak, felsefi olarak mesleki altyapımızı doldurmadan uygulamanın da niteliğe kavuşabileceğini ben düşünmüyorum. O yüzden bir bu. İkincisi ise uygulama tecrübesi. Yani malzemeyi tanımak, süreçleri tanımak, şantiyeyi tanımak, alanı tanımak çok değerli. O yüzden bu ikisini adeta bir kuşun iki kanadı olarak değerlendiriyorum. Ancak bu şekilde başarıya gidilebilir. Bu mesleğin her alanında geçerli. Bazen kuram yönü göz ardı edilebiliyor. Bazen sıkıcı gelebiliyor, anlıyorum. Akademik eğitim, okuma yapma bazen bize uzak gelebiliyor ama mutlaka değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Restorasyonda bu alanda yöneldikten sonra süreç nasıl ilerliyor ve bu alanı tercih edecek öğrenciler nasıl bir yol izlemeli sizce?
Bu alana yöneldiğinizde aslında iki tane seçeneğiniz var. Bir tanesi alaylı, bir tanesi mektepli olmak. Yani ne demek istiyorum? Bir öğrenci restorasyona olan ilgisini keşfettikten sonra bir restorasyon ofisine girerek veya bir restorasyon şantiyesine girerek piyasada bu restorasyona dair bilgisini ve deneyimini arttırabilir. Bu bir. İkincisi ise restorasyona dair akademik çalışmalar yaparak da bu işin içerisine dahil olabilir. Benim tavsiyem önce akademik altyapıyı elde etmek. Bilal'cim, yani şöyle bir şey var. Akademik anlamda lisansüstü eğitimde ekstra sıfat veren çok önemli bir alan restorasyon. Sen yük-, yüksek lisansını restorasyona yaptıktan sonra restorasyon uzmanı sıfatını elde ediyorsun. Evet. Bu çok önemli.
Ve bu akademik altyapıyla beraber az önce bahsettiğim alaylı, yani piyasa tecrübesini devam ettirdiğin zaman süreç senin için daha verimli oluyor. Yani benim en önemli tavsiyem özellikle mezun, yeni mezun ya da mezun aday arkadaşlara önce lisansüstü eğitimlerini tamamlamak. Tabii bunu yaparken yarı zamanlı restorasyon ofislerinde çalışmak, sonrasında uygulama tecrübesi edinmek diyebilirim.
Bu güzel cevaplardan sonra öğrenci arkadaşlarımıza bol şanslar diliyoruz. Bir restorasyon projesinin başarı kriterleri nelerdir ve tarihi bir yapının restorasyonunda karşılaştığınız en büyük zorluk nedir?
Yani başarı kriterini birkaç noktada sıralayabiliriz. Her şeyden önemlisi bir tarihi yapının restorasyonu aslına uygun olmalı. Yani biz mimar, mimari tasarımcılar, mimarlar olarak biraz bizde ego vardır. Yani benim de sözüm geçsin, benim de dokunduğum belli olsun isteriz ama tarihi yapılarda asıl söz sahibi yapının bizatihi kendisidir. O yüzden iyi bir restorasyon örneği aslına uygun malzemeyle, teknikle, işçilikle yapılmış olandır diyebiliriz, bu bir. İkinci soru tekrarlayabilir misin?
Tarihi yapının restorasyonunda karşılaştığınız en büyük zorluklar nedir?
Okey. Tarihi yapının restorasyonunda karşılaşılabilecek en büyük zorluk maalesef günümüzde e, teknik eleman noktasında problemlerimiz var. Yani buradan mimari teknikerlik veya restorasyon teknikerliği okuyan arkadaşlar da eğer seyrederse şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Genelde bu tarz bölümlerde okuyan arkadaşlar D G S ile lisansla mimarlığa tamamlamaya çalışıyorlar. Ama biz piyasada mesela restorasyon teknikeri bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Veya iyi bir taş ustası bulmakta sıkıntı çekiyoruz. İyi bir sıva ustası bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Belki de deneyimlediğimiz en ciddi problem nitelikli uygulama elemanını bulmak. Maalesef hepimiz şu an anlıyorum ben, herkes lisans eğitiminden dolayı işin biraz daha kuramsal, akademik tarafına kayıyor ama biz şu an teknik personel noktasında sıkıntı yaşıyoruz. Bu bir. İkincisi, bir de tarihi yapılar, yanlış restorasyonlar ve uygulamalar sonucunda geri döndürülemez noktalara gelebiliyor. O yüzden çok titiz, çok hassas ve üzerine düşünülen süreçler olması lazım. Bu ikisini temel zorluk olarak söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Akademik ve pratik restorasyon çalışmaları arasındaki farklar nelerdir sizce?
Yani akademik restorasyon aslında her şeyin pratiği ve uygulamasında olduğu gibi bunda da benzer farklılıklar var. Yani akademik restorasyonda biz biraz daha metin temelli, kuramsal tartışmalarda bazen boğulabiliyoruz. Buradan akademinin içerisine girmiş, bu alanda yüksek lisans ve doktorasını yapan arkadaşlara da seslenmek istiyorum. Ben de şu anda bir doktor öğrencisiyim aynı zamanda. Yani akademinin içerisinde o böyle bir tat vardır, bir lezzet. Bazen sizi o kuşatır ve sizi uygulamadan tamamen soyutlayabilir. Bu çok tehlikeli bir şey. O yüzden akademi insanı çok iyi doyurabilir, donanımlı hale getirebilir ama uygulamadan ciddi anlamda koparma tehlikesi görüyorum. Olumlu yönü olduğu kadar madalyonun öteki yüzü de mutlaka var. Uygulamadaki restorasyon ise onda da tabii ki de süreçler uzun, bir yapıya dokunmak ve onu yeniden inşa etmek çok keyifli olmakla beraber onda da mesela bu olumlu yüzü, madalyonun diğer tarafında ise bazen akademik olarak kendimizi doldurmadan bazı yapılara müdahale ettiğimizde O yapılarda geri döndürülemez problemler neden olabiliyoruz. Yani burada her alanda olduğu gibi, yani özellikle mimarlığın her alanında olduğu gibi akademik ve uygulama, restorasyon akademik ve uygulama disiplinlerinin bir arada hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Birbirlerinden çok farklı gözüküyorlar. Ancak birbirlerini tamamlayan ve birbirine hizmet eden iki disiplin olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Şimdi yavaş yavaş soruların sonuna da geliyoruz. Restorasyon konusunda şu anki öğrencilerin hangi becerilerini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorsunuz siz? Çünkü çok yararlı olacağını düşünüyoruz bu soruların.
Yani çok güzel bir soru. Mimarlığın her alanında farklı becerileri geliştirmeniz lazım. Ya bir insan mesela çok iyi bir görselleştirmeci olmak istiyorsa bazı programları çok iyi bilmesi lazım. Aynı onun gibi restorasyonda da her şeyin başında şu an Türkiye'de en fazla kullanılan programları iyi bilmek lazım. Teknik programları. Onların yanında restorasyon alanına yönelmek isteyen bir öğrenci arkadaşımızı varsayalım. Onun her şeyin başında biraz tarihi çevre algısını genişletmesi lazım. Yani biraz gezecek. Özellikle arkeolojik alanları, tarihi kent merkezlerini gezecek, biraz okuma yapacak. Bir de ya ben mesela gördüğüm naçizane bir eleştirim var öğrenci arkadaşlara. dokuz Eylül Üniversitesi'ndeki arkadaşlarda da girdiğimiz derslerde görüyoruz bazen. E, güncel yayın takibinde bir problem var. Mesela dergileri takip edecek. Türkiye'de ve dünyada restorasyon uygulamaları neler, bunları bilecek. Ki Türkiye, dün de söyledim konuşmada, Türkiye restorasyonda gerçekten başarılı bir ülke. Bakmayın, ben bazen görüyorum sosyal medyada kötü uygulama falan diye. Kara haber tez yayılır. Yani çok iyi uygulamalar yapabilen bir kapasiteye sahibiz. Ne yaptığımızı bilecek. Bir üçüncü sınıf öğrencisi bana gelse dese ki hocam ne önerirsiniz şu an yapmam gereken, her şeyin başına derim ki takip et. Yani ne yapıldığını önce takip et. Haldır haldır senden bir şeyler böyle gidip bir restorasyon projesi çizmeni beklemiyoruz. Yapamaz da zaten ama her şeyin başında hedefinde olan disiplindeki insanların ne yaptığını takip etsin. Bir numaralı tavsiyem odur diyebilirim. Yayın tavsiyesinde bulunabilir miyim? Yeri gelmişken ya birkaç yayın tavsiyesi, bunlar mutlaka kulağımıza küpe olarak kalması lazım.
Tabii ki buyurun.
Nereden başlayacağız? Tamam hocam okuyalım dedin ama bir Zeynep Ahunbay, Tarihi Çevre Koruma ve Restorasyon, mutlaka okunması gerektiğini düşünüyorum. Temel kitaptır bizim için bu. Lisans öğrencileri seviyesinde zaten okuyabilirsiniz. İki, Cevat Erder, Tarihi Çevre Algısı, mutlaka okunsun. Özellikle Anadolu'da bunu anlayabilmek için, Anadolu'nun bize sunmuş olduğu tarihi çevreyi anlayabilmek adına. Üçüncü kitap tavsiyem ise Cengiz Bektaş'tan Türk Evi. Ki restorasyon alanına yöneldiğinde en fazla karşılaşacağın yapı grubu sivil mimarlık, evet. Yani konut. O zaman bu konutun ne ifade ettiğini Cengiz Hoca'nın dilinden bir okumak lazım. Bu üç kitapla okuduğunuz zaman zaten diğer kaynaklar sizin karşınıza çıkacaktır ama sıfırdan başlayacak bir kişi için bu üçünü mutlaka tavsiye ediyorum.
Tavsiyeler için gerçekten çok teşekkür ederiz Fatih Bey. Şimdi artık son sorumuza geldik. Aslında bizim de en heyecanlandığımız ve en çok fikirlerini merak ettiğimiz sorumuz. Son olarak Fatih Bey, mimari topluluğumuz ARCHIFY ve Avrupa'nın en büyük festivali olan Archfest hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyoruz.
Yandınız. Ya şöyle açıkçası ben geçen sene düzenlendi galiba birincisi.
Evet.
O zaman çok haberim olmamıştı. Her şeyin başında Arkadaşlarla tanışıyoruz. Antalya'dan, Diyarbakır'dan, Samsun'dan, yani Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelenler var. Bu çok önemli bir şey. Yani bin iki yüze yakın öğrenciden bahsediyor. Bilmiyorum tam şu an sayıyı.
bin beş yüz.
bin beş yüz öğrencisi var, profesyoneli de var bu arada.
Tabii, tabii, tabii.
Ya bu çok değerli bir şey çünkü bu, bunu aslında bir gelenek haline getirilebilir. Mesleğin çok farklı alanlarında, farklı coğrafyalarda bir şeyler üreten ve öğrenen kişilerin bir araya gelmesi, hele de böyle bir coğrafyada, bence daha iyi bir coğrafya olamaz. Çok kıymetli buluyorum. Bu bir. İkincisi, Archify'ın diğer etkinliklerini de kıymetli buluyorum. Ben keşke mesela gözümden kaçmış Avrupa turu vardı.
Evet.
Yani o kadar üzüldüm, ne kadar üzüldüm anlatamam. Onu Musa Bey'le konuştuk. Yani dedim nasıl kaçar benim gözümden? Yani tam benlikmiş, olmadı. Belki bir sonrakine nasip. Ama bunun bir gelenek olması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Özellikle mimarlık camiasında bu kadar meslekle içli dışlı olan kişileri bir araya getirmek, bir şeyler paylaştırmak. Yani mesela şöyle bir örnek, çok da uzatmak istemiyorum. Dünkü sunumdan sonra hiç arkeoloji ve restorasyonla mesleğin böyle bir kesişimi olduğunu bilmeyen o kadar çok öğrenciden dönüş aldım ki. Bu festival olmasaydı bu bilgilendirme ve bu dönüş olmayacaktı. Beni veya bir başkalarını hiç akıllarında geçmeyen disiplinlerle bir araya getirme fırsatı sunduğu için ARCHIFY ve Archfest ekibini ki sizleri de ayrıca tebrik ediyorum diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz Fatih Bey.
Son bir şey ekleyebilirim.
Tabii ki buyurun.
Yani şöyle, biz de öğrencilik yıllarından geçtik. E, mimarlık öğrencisinin gecesi gündüzü mimarlık olur. Yani sosyal hayatı biraz ikinci plana atmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden yaz dönemleri böyle boşluklar bizim için çok kıymetli. Ki yazın da genelde hepimiz şantiye stajları, büro stajları yine yoğun geçer yazlar. O yüzden öyle bir şey ki zaten mimarlık, bakın yine meslekten kopamıyorsunuz. <laughs> Ama böyle kıymetli alanları, zamanları yakalayabilmek bizim için çok değerli. Hem zihnimizi boşaltmak için. Mesela ben işi bıraktım. Dedim ki cuma cumartesi kendime tatil veriyorum. Niye? Archfest'teyim çünkü. Birçok arkadaşım da yeni sezonda, yeni eğitim dönemi de başlamadan önce ya da iş hayatının yeni dönemi başlamadan önce bu boşluğu yakalayabilmesi çok kıymetli o yoğunluğun içerisinde diyorum. Umarım bu bir, dediğim gibi bir gelenek haline gelebilir. Biz de her sene burada sizlerle buluşma fırsatı yakalayabiliriz diyelim.
Çok teşekkür ederim. Fatih Bey, sizinle konuşmak çok büyük bir zevkti. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Archfest iki bin yirmi beşte görüşmek üzere. Hoşça kalın.